Hepinize selamlar arkadaşlar. Shadow Fight 2'nin yeni bir bölümünden karşınızdayım. Geçen bölüm ekipmanlarımızı geliştirmiştik. Bir de çektiğim videolara baktım. Oyunun sesi aşırı fazla geliyor. Sesiyle müzikleri bir saniye yanlış yere gittik. Kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Gelişmiş de. Heh, tamam. Oyunun müziğini biraz kısacağım. İnşallah şu an iyidir. Çünkü geçen bölüm baktım da gerçekten berbattı. Şimdi şu tuğlayı bir dövelim artık, yeter. Geçen bölüm ondan tek yedik. Ama şimdi intikamı almaya geldim tuğla. <clears throat> Geçen bölüm bizi küçük gördün ama biz geliştik. Gel bakayım tuğla. Yat aşağı. Ye şu tekmeyi de. Ay, iyi olmadı. Tekme attım ama olmadı. Bu arada arkadaşlar o yorumlarda yorumlarınızın her birini okuyorum ve cevap verebildiğim kadarını veriyorum. Taktik veren arkadaşlar da var. Ve güzel güzel yorum yapan güzel insanlar da var. Hepinizi seviyorum bu arada. Ya Tuğla. Oha. Tamam yeter sana o kadar ama Tuğlacığım. Hadi bakayım. Hazır yere yattım, bir daha kalkma. Round 2. Tuğla yavaş ol lan. No, Tuğla kızmış. Tuğla abimiz kızgın. Yat aşağı Tuğla. Kalk ayağa. Bir tane arkadaşımız şey yazmıştı arkadaşlar. Her zaman aynı şey yapma, mesela tekme falan da at. Oy, güzel koydu. Tuğlacığım. Engellisin diye bir şey yapmıyorum. Canımı sıkma benim.
Hadi artık ya. Tula sana ayranan söyleyeyim, burada sonuna geldik aslında. Olmadı ya. Çok güzel vuruşlar yapıyorum da birbirinden kaçıyor. Onu yeseydim var ya. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz yat aşağı. Tuğla'yı yalnız zor aldık he. Ben anlamıyorum. Senin kadar küçük bir şey beni nasıl yenebilir? Yat lan aşağı. Hatamı düzeltmeye mi çalışıyorsun? Kapıları açtın ama yalnızca ebediler gölge sirayetini saf dışı bırakabilir. Bizlerden biri değilsin. Siz zayıfsınız. Aynı diğerleri gibi ölmelisin. Manga damarlarından akıyor. Yeni bir hayata arındırmak için tüm araziyi kaplayacak. Bir saniye arkadaşlar. İnternet açayım. Video çekiyorum diye interneti kapatıyorum çünkü reklam çıkıyor. Tamam, şimdi tekrar dönelim. İndir imkansız diyor bu arada. Biz abi turnuva oynayalım mı? Evet, izin vermiyor. İmkansız diyor bu arada zorluğa. Ara sıra böyle kaynak indirmeleri varmış oyunda. Benim haberim yok. Ben reklam sokuyor diye interneti kapatmıştım. Bilsem açık bırakırdım. Biliyorsunuz Stitch var Legacy'de çoğu zaman reklam çıkıyor. Adamlara böyle reklam yapıyoruz işte. Lan ne oğlum? Yeniden doğan kahraman. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölümden oluşuyor galiba bu oyun. Tam emin değilim ama bu arada Shadow Fight 2'ye baktım. Çok seri var Shadow Fight 2 hakkında. Shadow Fight 2 var, 3 var, 4 var falan. Eğer seri tutarsa, şu an mesela izlenmeler o kadar iyi değil ama izleniyor genel çok arkadaşlar. Bana yetiyor. O yüzden devam edeceğim yani. Bir bakarsınız 3-4 oynarız. Belki çok bakmadım ama oyun hakkında. 3-4 var, 3-4'ü gördüm. Eğer isterseniz onlarda geçiş yaparız. Hadi artık. Taktikler indi, modeller iniyor şimdi. 830 para verecek şu korumayı yendiğimiz zaman.
Arkadaşlar hastayım bu arada, birkaç videodur bu şekildeyim. Bu sefer daha kötüyüm ama. Yani biraz boğazlarım ne bileyim garip. Yani tam anlamadım ama yanma değil ama böyle boğazlarımla konuşurken şey oluyor. Nasıl desem sizlere. Konuşasım gelmiyor böyle. Bir de sesim değişik. Ses tellerimle alakalı bir sorun yüksek ihtimalle. Yaz diye dondurmaları gömdük. Sonra hasta olduk. Bir de burun akıntım var. En sevmediğim şey hastalıkta burun akıntısı. Sabahtır burnumu çekiyorum. Google Play'den giriş yapmayı deniyorum. Girmiyor. Ayarlardan giriş yapacağım o yüzden. Tamam, geldik şimdi. En son Tuğla denilen çocuğu dövmüştük. Ilgın. Ilgın kim kardeşim? Valture. Vulture pardon. Valture diye nasıl okuduysam. Oo, ikimizde hemen hemen itemlar var. Zorlu bir maç olacak gibi arkadaşlar. Bu adam bizi döver yalnız. Çünkü ben hamle bile yapamıyorum. Tabi bu adam hasar yemiyor ki abi. Adam hasar yemiyor aga. İçimizden geçer bu. Bunun zırhı bizden daha yüksek ihtimalle. Hızlı tepki versek ne yazar oğlum, adam içimizden geçiyor bizim. Tabii şu an biz öndeyiz de. Yani can puanı bakımından. Oo, çok güzel koydu. Karakter bir saat kendine gelemedi arkadaşlar. Yerden kalkamıyor. Şu an biraz atak yaptık ama yok yok. Aldı bizi bu. Yatırdı yere bile. Şimdi gelelim. Eşyalarımızı tam bunu okuduk zaten. Bir dakika kanka. Onu denemek istemiyorum şu anda. Şimdi eşyalarımızı geliştirmemiz gerekiyor. Bu ne? Hızlı tepki al.
Valla oyun biraz karmaşık, ben anlamıyorum o tip oyunları. Şimdi biz bıçakları yükseltsek mi yoksa üstümüzdeki zırhı mı yükseltsek? Abi zırhı ver, gözünü seveyim ya. Yükselt. Hemen yükseltelim. Evet. Az önce benim WhatsApp'tan konuştuğum arkadaşlardan gelen bir bildirim var. Kusura bakmayın. Eski derecekte fulledik. Miğfer. Bir de bıçaklar var. Bence şimdi alırız. Normal zorluğa düşmüş yani. Vulture tekrar geldim aslan parçası. Şimdi bu sefer daha ekipmanlarla. Ağzına tükürdüm. Az önce sen beni dövüyordun ha? Kimsin lan sen? Ha? Gel buraya gel, kaçma gel. Nereye kadar kaçabilirsin ki? Ağzına tükürdüm. Az önce bana böyle böyle vuruyordun değil mi? Beni yere yatırdın. Oy ne koydun lan, adamın canı gitti. Çok iyi vurduk az önceki el. Hiç ona aman bile vermeyeceğim. Hiç bana sıyrık bile atamasın derken bir tane vurdu. İki tane vurdu. Kardeşim öyle değil. Böyle yere yatırılır adam, tamam mı? Bizi bir kere yendin diye hemen havalanma. Bir daha da yenemezsin. Hemen gaza gelme iki tane şey söyledik diye. Kart açtı lan. Ya kardeşim istersen 2 dakikada biçer giderim burada. Çüş. Yalnız o sondaki vuruş neydi lan öyle, biraz daha vursa tek yiyecektik. Abi yüksek ihtimalle. Abi tamam. Şu an girmek istemiyorum ona. Bu imkansız, bu zora çıktı. Rastgele ekipman. Kavga. Hadi bismillah, inşallah bir şey olmaz. Ninja gölge. Burada mı ninjalara karşı savaşıyoruz ya? <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Biz bunu tekleriz. Bok tekleriz biz bunu. Kusura bakmayın ama. Adamın hareketleri çok şey ya. Tam onu çözemedim ben. 3. bölüme geldik ama. Gelmemize rağmen onu tam çözemedim ben.
Bir tane güzel bir vuruş yaptık şu an sadece şu an. Tamam abi, oyunu hafif hafif çözdüm şu anda. Ninja. Ay ne koydum lan sonunda. Tamam abi, artık hareket yapmayı öğrendim. Joystick ile tamam. Hafif hafif çözüyorum. Güzel koyuyor bu arada. Zor yapmışlar. Beni yere yatırdı. Bir kere kafama koydu. Çok güzel koydum. Bir daha çok güzel koydum. Bir daha çok güzel koydum. Hadi. Yat aşağı. Abi canı çok az. Ölmeyeyim. Okey. Çünkü o kadar az canı varken. Yalnız bu her sefersinde böyle diyecekse demesin yani. Hayatta kalmaya bakacağım bir. Kanka şu an yapmak istemiyorum giriş. Yani dakika başı öyle bildirim çıkacaksa biraz hoş olmamış yani. Ben oyun dışı biraz oynayayım arkadaşlar. Para falan kasayım. O bu ninja çok kolay oldu oğlum. Aman bile vermedik ninja. 640 kadar mı max veriyordu? Galiba, emin değilim ama. Bu ninja da çok kolay olacak. Bizim itemlarımız daha yüksek. Baksanıza abi. Böyle oynuyor oynuyor sen. Oyunu çözdük. Kalk ayaktan partisi. Okey. <clears throat> Adamı nereye uçturduk? Round 3. Ben normalde kız ninjaya vurmazdım ama karşıma sen çıktın. Ulan biz de evlenek şöyle bir ninjayla ya. Ninja çocuğumuz olur. Ama sen güçsüzsün. Ben güçlüyüm, aramızdaki fark aslan parçası.
Round 4. Bu ninja biraz zorlayabilir. Diyeceğim bu ninja neyini zorlayalım ya. Oy çok güzel koydu kafaya. Bir tam o lafın üstüne koydu ya. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Tamam, aldık bunu da ya. Yat aşağı. Bir yana kalkma. Round 5. Bayağı gittik yalnız şu ana kadar. Ulan <laughs> beni kılıçlı adamlar dövmedi, adam çıplak elle geldi ya. Bu biraz zor gibi çünkü kolay kolay hasar yemiyor. Hadi bakayım. Abin artık oyunu çözdü incecik. Başka hareketlerle gel. Şak diye bir kere bir daha koydum mu ölürsün. Round 6. İşte bunu ince bizi zorlayacak. Aynen öyle, aynen öyle. Kalkar kalkmaz hep tane tekmelik. Çok güzel koydum. Ben nasıl hasar yiyebildim? Harita açtı adam lan. Oğlum kaç biraz. Hadi. Hiç hasar yememem lazım. Alır mıyız? Alırız lan hadi. Abi 3 vuruşluk canı kalmıştı net. İptal iptal. 279 aldık. Oğlum bu nereye kadar gidiyor? Aynen. Çevrim içi moda bağlanmak için şurada oturum açman gerekir Google. Aynen. Ben şunu açmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bölümümüzün burada sonuna gelelim. Artık Tuğla denilen adamı da dersini verdik. <clears throat> Evet, 800 liramız olmuş. Eşyamızı geliştirelim ve videomuzun sonuna gelelim. Bıçakları geliştireceğim tabii ki de. Direkt yükselt. Bir daha direkt yükselt. Tamam. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.